Arkadaşlar, hello arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü yanda bebekler uyuyor. Aynen arkadaşlar, yanda bebekler uyuyor. Kıyafetimi de değiştirecektim. Yani bu kıyafeti istemiyorum. Geç bakalım. Karamel. Karamella. İsmini değiştirdim. İsmi nasıl, hangisiydi unuttum ama karamel koydum arkadaşlar. Karamel. Aynen karamel. La karamella çok güzel bir isim. Bunu giyeceğim. Daha rahat hareket edebiliyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar bugün e, yeni aldığım eve taşınacağız arkadaşlar. Bebekler de uyanır şimdi. Günaydın tatlım. Evet. Kaldıralım bunu. Şimdi koyalım şuraya. Şöyle bakalım. Şuraya koyayım arkadaşlar. Her şeyi dağıtmak zorundayım çünkü onların üstüne koymak istemiyorum. Bunlar benim bol kullandıklarım olduğu için. Gel gel gel. Bunu da çıkaralım. Uyandı zaten. Hmm, tamam. Şimdi biraz bağırabilirim ama birazcık arkadaşlar. Çünkü hala bebekler sese alışkın değil arkadaşlar. Bebekler de sese alışkın olmuyor zaten. Evet. Bir borondan süt içeceğim.
Oldu. Ondan sonra var.
Ama iki tane bebek var. Çok zor oluyor.
Ha,
Ama annelik babalık yapacağım arkadaşlar onlara mecburen. Annesi yok.
bayağı
Yani anneleri beni buraya, buraya bırakmış. Babaları da ona çok kötü davranıyorlarmış. O yüzden davranıyormuş. O yüzden ben de böyle bir şey yaptım.
Şimdi işte öyle evi güzel
İyi davranacağım. Elbette iyi davranacağım arkadaşlar. Eğer siz böyle bir olay yaşasaydınız, Allah korusun, Allah göstermesin, böyle bir olayı yaşasaydınız siz de böyle yapmaz mıydınız? Yapardınız. Ben biliyorum. Benim abone olduklarım kişiler çok naziktir.
Odada dolaşıyor.
Şuraya koyayım. Oturayım yani, koyayım.
Vallahi sorma işte uğraştık işte alalım.
Ne çok tatlısın. Bebiş.
Gideceğim yarın çarşıdan şey almam gerekiyor.
Gel gel gel. <laughs>
Fasulye ilacı vardı, babam demişti bir kere.
Koyalım şuraya. Arkadaşlar bugün daha hiçbir şey toparlamadım. Uyandım, e, yemek yedim, e, e, her şeyimi hallettim. Şimdi daha yeni çekiyorum yani. O sırada uyusun bu bebiş. Şunu bir takalım. Uyusun şurada. Üşümez diye düşünüyorum.
Köye mi gelmiş onlar?
Öyle.
Hayırdır, niye gelmişler?
Şöyle. Evet, ben bunların her şeyini halledeyim. Biberonunu içirelim. Halledeyim, geliyorum. Arkadaşlar burada e, kapatmadan önce, yani e, emzir biberondan emzirmeden önce ben tövbe tövbe işte doyurmadan önce bunlar dedim, affedersiniz. Daha çocuklar onlar, ben öyle ağzıma alıştırmışım manyak bir şekilde. Şimdi arkadaşlar onları e, büyüyecekler tabi. Daha bu kan, kaç aylıklardı bunlar? dokuz aylıklar arkadaşlar. Bunlar büyüyecekler. Ondan sonra o evde zaten o büyük küçükler için kıyafetler var. Ben hazırlıklar için e, videoyu durdurduğum an arkadaşlar bir şeyler. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim oyunum kastı. Üstümü değiştirmek zorunda kaldım. O üst yok. Yok oldu yani. O yüzden aldırış etmeyin. Arkadaşlar zaten ben büyümeden önce e, şey de aldım. iki üç kıyafet de aldım. Onları sizle beraber bakalım, onlar uyumaya devam etsin. Üşümezler zaten sabah. İki tane şöyle şapka aldım arkadaşlar. Çok şeker. Çok hoşuma gitti benim. Biri e, e, ne koyalım ismini onun? Fırat olsun. Diğeri de Lina olsun. Lina olmasın. Yok, Lina olmasın. Ya Utku ile Lina olsun. Ben o çocukları sevmiş, çok sevmiştim. Baktığım çocukları çok sevmiştim. O yüzden onların isimlerini koyalım. E, aynen. Böyle erkek ve kız şapkalarından almıştım arkadaşlar. Çok şeker. Ondan sonra böyle şu şapkaya uyumlu bir tişört aldım. Çok, bu da çok tatlı. Bence uyumlu. Uyumlu olduğu için çok tatlı zaten. <laughs> Şöyle. Böyle bir tane üst aldım, kız üstü. Ondan sonra böyle bir tane yüzme şeyi aldım. Yüzme şöyle kolluklu. Aldım, kolluklarını göstermeyeceğim şu an. Bir tane e, böyle elbise aldım. Bir tane de böyle daha çok kız için aldım. Öbür evde zaten erkek için vardı diye hatırlıyorum ama bu da aynen o şekilde. Bu da bez. Çok tatlı duruyorlardı arkadaşlar. Aldım. Böyle. Koyalım bunu da. Şimdi şunları da şöyle. Tamamdır. Allah. Bunları bir kutuya koyacağız. Kutuya. Kutuya. Bir, bir tane çantaya koyacağım arkadaşlar. O da bu olacak. Büyük ihtimalle çünkü küçük.
Evet arkadaşlar, ondan sonracıma ne olabilir? E zaten e, Karamel'in adını, adını mı, e, odasını daha sonra başka şeyle toparlayacağım. Hmm, yok herhalde ya. Aynen yok. Bir tek, bir tek de yok. <laughs> Aynen bu kadar bunlar. Kapanmadı. Bir saniye. Kapattım arkadaşlar. Bunlar bu tarafta dursun. Hatta şu paketin içine koyalım. Şöyle tamamdır. Şu notu da alayım. Alsam mı? Yok, onları daha, daha sonra başka bir çantaya koyarım. Biraz sessiz olsak bari ya. Merhaba Karamel. Hav hav. Evet. Karamel şapkanı tak canım. Tamam. Buraya senin eşyalarını koyuyorum, tamam mı? Hav hav. Çok tatlı. Hmm, bunu alacağım. Bunu daha sonra koyayım. Ama orada arkadaşlar köpek odası yok. Aman bir yere yaparım diyeceğim de köpek yatası, yatağı da yok. O yüzden ona burada bakıcı tutacağım. Ha ha. Evet tatlım, ara sıra, ara sıra geliriz. Tamam mı? Ha ha. Bu yüzden bunu bırakıyorum. Ben şunları yerleştireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yerleştirdim. Ben en iyisi buraya kendi eşyalarımı koyayım. Bu kadar. Bu kadar kıyafet var ve ben hepsini yerleştireceğim. Evet. Bunu mu giyseydim ya? Ben evet. Evet, çok kıyafet etti. Etti. Daha şuradakiler var yani arkadaşlar. Ben nasıl bir şey yapacağım ben de bilmiyorum. Bu arada bir ara size söylemiştim sanırım. Benim pijamam kayıp oluyor ara sıra. O yüzden ekstra bir pijamam var. Şu aralarda göstereyim. Aynen o şekilde pijamam var. Şimdi bunların hepsini koyalım. Bum. Evet. Hatta böyle bölelim şunları. Aynen böyle. Hmm, ya da bölmesek mi? Aynen bölmeyelim. Böyle kalsın. Buraya da arkadaşlar şapkamı takayım. Şu sığmaz. Aynen sığmaz. Kamera.
Bunu gözlüğümü de şapkamla beraber taktım. Gözlüğümü buraya koyalım. Koyamıyorum. Hmm, sanırım hepsini gözüme takacağım ama bu gözlüğümü e, neyse şapkamı şuraya şuraya bir yere. Ya şapkaya ne gerek var ya? Değil mi arkadaşlar? Bütün bütün her şeyi almak mı zorundayız? Hayır. Değiliz. Şunu alacağım. Büyüyünce çocuklar takar, çok şeker. E, şu taşları da alacağım. Orada büyüteceğim arkadaşlar. Çocukları yani. Bakalım şuradan lazım olanlar var mı? Bu kesinlikle olur arkadaşlar. Bu olur, bu olur, bu olmaz. Bu olur, bu olur, bu da olur. Tamam, bunların hepsini alıyorum. Bu kadar. Çantama sığmayacak. Çok canım sıkıldı şimdiden. Ondan sonra çantama başka ne koyabilirim? Bunları koyalım. Ondan sonra bunu da koyayım. Ondan sonra cima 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 gidelim bakalım şuraya. Ay sizi unuttum. Gidelim bakalım. Şunu boş ver. Onlara boş ver. Boş ver, boş ver. Boş ver. Buradan da bir şey almayacağım. Okey. Şunu alacağım arkadaşlar. Liste falan alacağım. Aşağı kattan da alacaklarım varsa diye iki tane ekstradan çanta alacağım arkadaşlar. Böyle bu, da, bu buraya sığmıyor. Bu yüzden bunu boşuna mı taşıyoruz yoksa ya? Ben de bilmiyorum. Ama ben neyse boş verin. Evet, her şeyi boş verin arkadaşlar. Telefonumu koyayım bunun içine. Niye bunun içine koydum? Hı, tamam. Şunun içine koyalım telefonu. Şöyle. Şunları koyayım. Şunları şöyle. Bunlar böyle tamamlar. Şimdi şunu mu alsam? Yok. Büyük çantalardan alalım arkadaşlar. Küçük çantalardan alırsak hiç olmaz. Elektronik eşyalardan da alacağım. Onun için ona başka bir çanta bulmam gerek. Aynen bu çanta. Bu çanta müthiş arkadaşlar. Daha kamera falan alacağım. Evet, şimdi teknolojik aletleri alacağım. Bunun içine koyacağım. Ee, şunu takayım. Gözlüğümü de taktım. İnşallah bir şey olmaz yani. Gözlüğümü gözüme takmak istemiyorum arkadaşlar. Yani şu an gözüme takmak da istemiyorum yani. Şöyle şunu şuna gereğimiz var mı? Var.
Aa, kapatamadım. Tamam, kapattım. Şimdi bunu buraya sığdıramayız. Hiçbir yere sığdıramayız bunu da. Bilgisayarı bunun içine sığar mı? Aa, sığıyormuş arkadaşlar. O zaman teknolojik aletleri bunun içine koyacağız. Sanırım normalde de öyle demiştim ama hatırlamıyorum. Ee, kulaklık almayacağım ya. Gereğim olmaz zaten. Sadece oyun oynarken alıyordum arkadaşlar. Oyun oynarken e, şu bilgisayardan oynuyordum. Şunun içindeki şu bilgisayardan. Aa, nerede? Şu bilgisayardan oyun oynarken e, kulaklık takıyordum o yüzden. Veya eba meba yaparken arkadaşlar. Ah, bunun içine koysam daha iyi olacakmış. Oyun oynamam artık yani. Şunları alayım. Şunları şunun içine koyalım. Bunu koyamıyoruz. Evet, çok akıllıca bir fikir. Bence bunun içinden iki üç eşya alalım. Bunu alacağız. Bunu almayalım. Bu AirPod'dan zaten bir tane olacak. Yok, bunu alayım. Bir de tabletimi alayım arkadaşlar. Bu kadarcık. Cık cık cık. Fazla bir şey almayacağım çünkü ya komple eve taşımıyoruz değil mi? Bunlar. Ondan sonra hatta şurada bir tane daha bilgisayar vardı. Evet, şimdi paralarımı alacağım. Evet, her şeyi bir kutuya sığdırmak zorundayım. Bir şey işte. Evet, yeterli. Aynen, yeterli bir tane tacım. Geri. Bana gelen taç. Bu burada yeter. Bakalım. Şu taraflara bakalım. Burada alınacak bir şey var mı? Ah, şeyin damlasını damlatmayı unuttuk. Gofretin. Gofret miydik? Ha, karamel. Unutuyorum arkadaşlar. Karamel. Damlattık. Tamamdır. Ee, burada. Ee, tamam. Bu çok çeker. Arkadaşlar şu an gerçekte konuşuyorum. Bunun aynısı bizde var. Bu tarığın aynısı bizde var. Ve gerçekten kırmızı renkli. Neyse geçelim, ne, ne alakaysa. Evet, tarayalım seni. Affedersiniz arkadaşlar, yanlışlıkla çıktım. Videoya geçelim. Tarayalım da niye? Çünkü taramadan gidersek olmaz arkadaşlar. Şöyle. Tara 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 şöyle şuradan. Tamamdır. Bir de küçük tarakla tarayalım. Bu ne taraydı tam olarak bilmiyorum ama unuttum arkadaşlar.
Şöyle tamam, herhalde küçükler içinde. Aa, burada şey de var. Kedi tarağı. Ben kedi tarağı niye almışım ben de bilmiyorum arkadaşlar ama güzel bir tarak yani. Tamamdır. Bakayım burada oyuncakları var. Tamamdır canım tatlım. Canım tatlım. Evet. Hmm, şimdi bir de şampuan mı alsam? Yok, ne gerek var. Burada misafir şeysileri vardı. Şeysileri. Hmm, bakalım arkadaşlar. Biraz canlı davransak mı? Aynen, biraz canlı davran, davransak mı? <coughs> Evet. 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 Şimdi bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Şu, şu, şu. Ah, nerede? Şu, şu, şu deyince olmuyor. Şunun içine sığmıyor mu çantalar ya? Herhalde e, bir yardımcı tutacağım. Şunu koyalım şuraya. Bebekleri çünkü ben tutacağım arkadaşlar şöyle. İki elimde doluyor zaten tutayım derken. O yüzden bir, iki, dur. Ee, nasıl yapsam? Kamerayı kim tutacak? En iyisi bebekleri arkadaşlar. En iyisi bebekleri arkadaşlar bu şeyin içine koyayım. Ama biraz eziyet çekiyor gibi geliyor ama mecburen böyle durmak zorundasınız canlarım. Evet, bakıcı tutalım. Gelsin. Çık çık çık. Bakıcı dedim. Arkadaşım geldi. Kim geleceğini tahmin etmiyordum. Elim şak şak yaptım. Tabii ar- aradım arkadaşlar arkadaşımı. Bu yüzden geldi. Selam. O da Kübra. Selam arkadaşlar. Bir tane taktik biliyorum. Çok iyiymiş Kübra'cığım. <laughs> Şunu şunun içine koyamayayım. Aa, böyle heh, tamamdır. Hadi gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, iki kişi bir sürü şey taşıyabiliyor. Taktikler işte. Evet, gidelim artık arkadaşlar. Aşağıda olanları da alacağım. Kübik'cim biraz bekle canım. Şunları çıkar bir. Üf Yağmur. Tamam tamam. Şöyle. Tamam. Bunu aşağıya saklıyorum. Burada. Oha. Bunu da şeye götüreceğim. Şeye derken Kübra'cığım şeye derken işte aşağıda almam gerekenleri alacağım. Yalnız yukarıdakiler yetmiyor mu? Yok, yetmiyor, daha aşağıda olanlar var. Peki Yağmurcuğum. Peki Kübik'cim.
Evet, geldik. E ben sen sen gel. Kim kim halledecek tam olarak ben de bilmiyorum. Kübik'cim sen oraya otur canım cananım. Ben arkadaşları alayım. Bu evin içinde neler var ona göre planlayayım. Tamam. Bu arkadaşlar buradan almayacağım bir şey. Buradan da bir tane kamera alalım. Şarjı biterse orada video çekeceğiz ya sonuçta arkadaşlar. Şarjı biterse diye. Hatta iki tane alırsak mı? Aynen iki tane alalım. Bir, iki mavi rengi çok seviyorum. Ee, seviyorum. <laughs> Çok saçma bir şekilde konuşuyorum. O bir, iki, kitaplar, kitaplarla işim bazen olmuyor. Evet, buradan iki tane popit alalım. Çocuklar büyüyünce. Ben büyümelerine takıldım arkadaşlar. Büyüyünce oynarlar diyorum sürekli. Büyüyünce yaparlar. Büyüyünce. Büyüyünce her şey. Kapatalım şunu kapısını. Ee, buradan mont alalım. Üşürsek diye şu montu çok seviyorum. Aslında benim kıyafetlerimin arasında mont var arkadaşlar. Niye istediğimi ben de bilmiyorum. Şuradan ev anahtarımı alacağım. Büyük ihtimalle aynen alacağım arkadaşlar. Yani ne yapabilirim? Evime ara sıra gelip şey yapabilirim arkadaşlar. Tamam, bu kadardı. Kübik. Ne var? Hazırlandım. Tamam. Hadi gidelim demeyecek misin? Hadi gidelim yani. Neyse arkadaşlar gelin. Tamam. Ee, kim bakacak şeye, anlaştınız mı? Ee, Gofret miydi? Yok, hala ismini unutuyorsun. Hmm, bak ben de unuttum. Karamel. Sen şunun ismini Gofret koy. Tam değiştiriyorum Gofret. Gofret'e kim bakacak? Ee, Özlem bakacak. Tamam, gelir o daha sonra. Evimin anahtarını bırakıyorum. Ona verirsin o zaman. Tamam, ona göre bırak. Tamam, şurada koyayım. E, eve gittiğimizde veririm sana. Tamam. Açalım kapıyı. Kilitle, evi kilitle. Tamam, evi kilitle derken kapıyı kilitle. Kendi kendine kilitlendi. Hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam gelecek. Zaten evin yarısı evini evi tur edeceğim o zaman arkadaşlar. Evin yarısı eğlenceli olduğundan belli oldu arkadaşlar. Şimdi çok heyecanlanıyorum. Daha buraya bir şeyler de getireceğiz o zaman. Hatta ben videodan sonra getiririm daha sonra.
Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Bay bay.